Kur'an Kursu'nun Dokunduğu Hayatlar programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Hafize, bir genç kızımız. Nisanur'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nisanur hafızlığını yakın zamanda tamamladı. Aynı zamanda eğitimini de tamamladı ve şu anda Yalova Üniversitesi Hukuk Fakültesinde olma isteğindeki etken neydi?
Hafız olma
Onları bize anlatır mısın?
Tabii. Ee, hafız olmaya isteğimdeki etken, en büyük etken hatta teyzemdi.
Hı hı.
Teyzem çünkü hafızdı. Ondan çok etkilenmiştim. Ee, zaten o bana e, vesile oldu hafızlığa başlamam için.
Yönlendiriyor muydu teyzen?
Evet, yönlendiriyordu. Hafız olduktan sonra ta- bana taş takılacağını söylüyordu. Sonra e, yani çevrem, ailemdeki birkaç kişiye şefaat edebileceğimi söylüyordu. Bunlar beni çok etkilemişti.
Hafızlığa hazırlık eğitimini aldı seni aslında Menşur Hoca'nın.
Evet, öyle, o şekilde oldu.
Ve sen de okula gidiyorsun.
Hı hı.
Öğle aralarında koşa koşa kursa gidiyorsun.
Evet.
Hocamız ezberini dinliyor.
Evet. Bir anda vermem gereken ezberim vardı. Bir anda yetişmem gereken derslerim vardı okulda.
Hı hı.
Ee,
Ve hafız olmaya karşı bir istek duydun.
Evet, evet kesinlikle.
İlk önce nasıl başladın? Kur'an eğitimi nasıl başladı?
Şöyle başladı. Dördüncü sınıftaydım. Teyzem aldı beni işte. Ben sürekli zaten hafız olmamı söylüyordu bana. Et-
Yani teyzen eğitimini üstlendi.
Evet. Hı hı.
İlk etapta Kur'an öğrendi.
Ee, işte evet ilk etapta Kur'an'ı öğretti bana. Daha sonra işte kısa sureleri ezberletti. Test etti hani yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum diye.
Hı hı.
Ee, işte şu kısa sureleri ezberledim. Ondan sonra bir gün bana kendi hocasının yanına götüreceğini söyledi. Ee, çok heyecanlanmıştım çünkü
Ee, burada e, hocamızdan da bahsedelim. E, hocamız e, Yalova'mızın en e, özel hocalarından, hoca hanımlarından bir tanesi. Yıllarca Altınova'da bir Kur'an kursunda görev yaptı ve Nisan gibi pek çok kızımızı e, hem Kur'an eğitimi verdi hem de hafız olarak yetiştirdi. Buradan hocamıza da e, bir selam edelim inşallah.
Allah ondan razı olsun.
Evet, Menşur Hoca'ya gittin.
Evet gittim. Sonra e, verdim o kısa sureleri.
Hı hı.
Daha sonra seninle bir anlaşma yapalım dedi bana.
Hocan olur dedi yani. Senden hafız olur dedi.
Evet evet olur dedi ilk başta.
Evet.
Sonra evet dördüncü sınıftaydım.
Sen de orada gidiyorsun.
Ee, anlaşma yapalım dedi. Okulumla kurs çok yakındı.
Hı hı.
Ee, bana öğle aralarında yapabildiğin kadar hani ne kadar yapabiliyorsan ezber yapıp getir demişti.
Bu zor olmadı mı?
Yani zor oldu tabii ama içindeki istek olduğu zaman hiçbir şeyin zorluğu gelmiyordu gözümün önüne. Bazen aç kalabiliyordum öğle aralarında çünkü çok kısa bir süreydi öğle arası. Ama yani ben dersimi verdikten sonra o açlığı hiç hissetmiyordum.
Kıraatini düzeltiyorsun.
Evet.
Küçük ezberler yapıyorsun.
Hı hı.
Ne kadar devam etti bu süreç?
Ee, işte ortaokul bitene kadar devam etti.
Hı hı.
Ortaokul bittikten sonra da e, karar vermem gerekiyordu artık. Hani ya liseye örgün okuyacaktım ya da hafızlık yapıp açıktan okuyacaktım.
Hı hı. Hafızlığın eğitimini aksatacağından korktun mu?
Kork, çok korktum. Zaten en büyük endişem oydu benim için. Ee, Karar vermem gerekiyordu dediğim gibi. Sonra hoca bir gün çağırdı beni yanına.
Hı hı.
Bana şu, şu sözleri söyledi ve çok etkilendim. E, daha kısa zamanda yapabileceğime inandı. Çünkü sende Kur'an sevgisi gördüm dedi.
Hı.
E, eğitiminde hiçbir şekilde aksamayacak. Hatta en iyisini yapabileceğine inanıyorum dedi. Bu beni çok etkiledi. Sonra eve geldim, işte aileme söyledim, ben hafızlık yapacağım, açıktan okuyacağım şeklinde anlattım. İlk başta tabii babam biraz tepki gösterdi çünkü evet, babam için önemli olan eğitimimdi.
Eğitimin aksayacak diye. Aslında çoğu aile için, e, önemli.
Evet, kesinlikle.
E, fakat sonuçta ne oldu? Eğitimin aksadı mı?
Hayır, aksamadı. Hafızlığımı hocanın aynı şekilde dediği gibi on ayda bitirdim. Kısa bir sürede bitirdim.
on ayda, çok kısa bir sürede bitirdin.
Evet. Hı hı.
Ama zaten sen önceki yıllarda buna hazırlanmıştın zaten.
Evet, hazırlanmıştım.
Hazır bir sürecin vardı.
Hı hı.
on ayda bitirdin. Peki eğitim hayatın nasıldı?
Hiç aksamadı eğitim hayatım. Zaten sınavlara giriyordum belli bir dönem.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. Ee, hafızlıkla, e, eğitim hayatı birlikte giderken, e, hafızlığın olumlu etkileri var mı sence? Çünkü ben bazı, e, röportajlar izledim. E, Türkiye derecesi yapmış hafız ve hafize, e, gençlerimiz var. Onlar hafızlık yaptıktan sonra, e, derslerinde daha başarılı olmaya başladıklarını söylediler. Senin de böyle bir gözlemin oldu mu?
Oldu. Mesela matematik zekam gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü sıfırdım.
Hı hı.
Bir şekilde öğrenmem gerekiyordu ve hafızlık yaptığım zaman sürekli ezber yapınca insan zihninde bir gelişme kesinlikle oluyor ve bana ve
Aslında bu yöndeki korkuların çok da yersiz olduğunu, hafızlıkla beraber, e, insanın zihin kapasitesinin ve dolayısıyla diğer derslerindeki başarısının da arttığını söylüyorsun.
Evet, hı hı. Evet, evet.
Nisanurcuğum, KUR'AN kursundan biraz bahsedelim. Sadece hafızlık mı yapıyordunuz yoksa başka konularda da sizi e-, başka konularda da eğitim alıyor muydunuz?
Eee, sadece hafızlık yapmıyorduk biz KUR'AN kursunda. Eee, çeşitli dersler alıyorduk. Yine hocamızın vesilesiyle Altınova İl Vaizi Cemil hocamız vardı bizim.
Hı hı.
Eee, bize çeşitli dersler veriyordu. Tefsir, fıkıh, hadis dersleri veriyordu. O dersler beni çok etkiliyordu. Belki bir başka dönüm noktası olmuştu benim için.
Hı hı.
Çünkü doğru bildiğim çok şeyin yanlış, yanlış bildiğim çok şeyin doğru olduğunu öğrenmiştim ve artık olaylara farklı açılardan bakmaya başlamıştım. Ve o derslerde hani, e, salt böyle hadis şudur, şu şekilde öğrenmiyorduk. Biz ortaya hadis koyup onun üstüne tartışıyorduk.
E, peki o zaman şunu sormak istiyorum. E, hafızlık sence böyle mi olmalı? Yani sadece Kur'an'ın lafzının ezberlendiği bir hafızlık yeterli mi? Bu, bu çapta bir İslami eğitimde alınması gerekli mi?
Bence kesinlikle böyle yapılmalı gerekti-, yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. E, peki sen hafızlık yaparken sadece, e, Kur'an-ı Kerim'in lafzını ezberlemekle yetinmeyip aynı zamanda meal hafızlığına da soyulmuşsun herhalde. Nasıl başladı bu? Nasıl gitti?
Ee, o da yine hocamızın vesilesiyle oldu. Bir gün bana işte anlattı yapılış şeklini, kırık kırık şeklinde.
Hı hı.
Yani mesela bir sayfayı kırık kırık meal şeklinde bir dene dedi.
Hı hı.
İlk gün denedim, benim de hoşuma gitti. Çünkü zevkliydi tek tek.
Okuduğunu anlamak güzel değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Hı hı.
Ee, sonra o şekilde yaptım ilk gün, verdim. Hocanın da hoşuna gitti, benim de hoşuma gitmişti. Çok zaten çok vaktimi de almıyordu yani böyle bir saat falan vaktimi alıyordu. Derslerimi de aksatmıyordu. Sonra bu şekilde devam edelim dedi hocam. Hocam. Ben de devam ettim ve o şekilde Bakara suresini bitirdim kırık kırık meal şeklinde. Sonra otuzuncu cüz
Yani meal hafızı da oldun diyebilir miyiz?
tam olmasak da biraz olmuş oldu.
Peki bunu tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem çok zevkli hem de yani okuduğunu anlama konusunda çok önemli.
Hı hı. Daha kolay ezber yapılıyor mu böyle?
Evet. Hı hı.
Değil mi?
Kesinlikle.
Hafızlıkla ilgili aklımızda, e, insanların akıllarında olan bazı sorular var. Onları şimdi sana sormak istiyorum. E, hafızlık sadece Kur'an'ı ezberlemek midir? Yoksa e, hafızlıkla beraber kişide beklenen bir takım ahlaki gelişme olmak zorunda mıdır? Ki İslam ahlakı hafız olsun olmasın herkesi bağlayan bir durum ama özellikle hafızlık gibi önemli bir müesseseye aday olmuş kişilerde daha çok gerekli midir bu?
Kesinlikle gereklidir. Çünkü bir hafızın hafız gibi yaşaması gerektiğini düşünüyorum ben. Ha, sadece hafızın değil, bütün insanların ibadetlerinde.
Muhakkak ama özellikle hafızlarda bunun tersi bir durum düşünülebilir mi?
Yani bence düşünülmemesi gerekiyor. Çünkü insanların yani sadece kendi değil, insanların da hafızla bakış açısı değişiyor. Mesela bir hafızın namaz kılmadığını gören bir insanın ne düşüneceğini yani siz tahmin edebilirsiniz.
Yani onun üzerinden insanlar hafızlıktan, dinden soğuyabilir mi?
Kesinlikle çok büyük etkisi var.
Büyük bir sorumluluk aynı zamanda diyebilir miyiz?
Evet.
Yine hafızlıkla ilgili insanlarda şöyle bir kanaat var. Yani hafızlar İmam Hatip okur, ilahiyat okur. Ta-, tabii bu insanın kendi seçimidir. E, fakat illa hafızlar ilahiyat da okumak durumunda mıdırlar? Mesela sen hukuk fakültesini seçmişsin. Bu durumu nasıl izah edersin bize?
Şöyle zaten başlama konusunda da büyük e, tedirginlerim, tedirginliklerimden bir tanesi buydu. Sürekli insanlar hafız olan ilahiyat okur şeklinde bir yaklaşım sergiliyordu. Ama ben ilahiyat hani okumak istemiyorum değil de hani ben farklı bir alan okumak istiyordum.
Yani bundan korkup da hafızlıktan vazgeçebilir miydin? Hani illa ilahiyat okumak durumunda kalsaydın.
Evet, vazgeçebilirdim. Yani
Ama şu anda hem hayalini gerçekleştirdin hem de hafız oldun.
evet. Evet, kesinlikle.
Buradan, e, hafız olmak isteyenlere bir mesajın olur mu bu konuda? Yani illaki ilahiyat okumak zorunda değiller.
İlk Hayır, illa ki ilahiyat okumak zorunda. Hatta ben şöyle bir şüphem var. Şimdi ben açıktan okursam hani farklı bir fakülte seçebilir miyim? Farklı bir bölüm seçebilir miyim diye çok araştırma yaptım. Sonra seçebileceğimi öğrendim ve çok mutlu olmuştum.
Gençler hafız olmak istiyorlar ama mesela mühendis olmak istiyor, mimar olmak istiyor.
Evet.
Doktor olmak istiyor. Yani illaki tek bir alan önlerinde yok. Hafızlığını yapıp buradan da devam edebilirler.
Evet, mesela hafız bir mühendis, hafız bir doktor, hafız bir...
Daha mı güzel olur sence?
Bence çok güzel olur yani bu meslekleri en azından hani iyi yapan, işin ehlinde iyi yapan insanlar olur.
Yani hukuk a, a, bilen bir adam, hukuk adamı aynı zamanda Kur'an'ı da bilse güzel olur değil mi?
Evet, çok güzel olur kesinlikle.
Hafız olan kişiler Allah'ın kitabını, Allah'ın kelamını muhafaza ediyorlar. Ee, peki aynı zamanda Allah Teala da kelamını muhafaza edeni muhafaza eder mi sence? Bunun somut bir örneği var mı hayatında bize anlatabileceğin?
Bunu sürekli söylüyorlardı bana işte Allah'ın hafızlık yaparsan seni sürekli korur diye. Ben hani biraz şey yaklaşıyordum buna, nasıl olur şeklinde.
Hmm.
Hayret ediyordum hani bu, bu kadar da olmaz yani şeklinde ama oldu ben.
Bu da abartı mı diye düşünüyordun?
Evet, abartı diye düşünüyordum. Sonra e, ilk hafızlığa başladığım zamanlarda hocam ses telimde bir soku-, sıkıntı olduğunu fark etmişti. Doktora yönlendirdi beni. İşte annemle birlikte doktora gittik. Doktor işte ses tellerimde nodül olduğunu söylemişti. Ve bir metreden uzak kişiyle iletişim kuramayacağımı ve bağırarak konuşmamam gerektiğini söylemişti. Hocam bana niyetin Allah rızası olsun, Allah yolunu kolaylaştırır şeklinde söylemişti. Sonra devam ettim hafızlığıma. Sonra zaten sonlarına doğru bir düzelme fark etmiştik. Tek Evet, düzelmeye başladı.
Sesin düzelmeye başlıyor hafızlık yaparken.
Sonra tekrar doktora gittik annemle birlikte. Doktor artık yani kalmadığını söyledi öyle bir sıkıntının.
Nodül yok oldu.
Evet, yok oldu. Çok şaşırmıştım.
Sübhanallah.
Artık yani bu söze inanıyordum. Gerçekten Allah...
Yani Allah'ın kelamını muhafaza edin. Allah da muhafazası altına alıyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hocanın bir sözünden bahsettim. Niyetin Allah rızası olursa Allah yolları kolaylaştırır demiş hocamız. Hafızlığa başlarken niyetimiz yalnız ve yalnız Allah rızası mı olmalıdır? Ya da günümüzde hafızlık, e, çok üzülerek söylüyorum ama bir geçim kaynağı, e, bir makam mevki edinme, e, niyetiyle başlanan da bir kurum olmaya başladı. Şimdi bu noktada ne, ne söylemek istersin?
Hafızın niyeti ilk önce Allah rızası olması gerekir ve Kur'an'ı sevmeli bir hafız bence. Çünkü ben Kur'an'ı çok seviyordum. Sürekli Allah'ın rızasını kazanmak için, yani ders olarak bakmıyordum.
Peki dünyevi menfaatle başlayınca hafızlık zorlaşıyor mu sence?
Kesinlikle zorlaşır. Yani sen hani ben şu mesleğe geleceğim o yüzden hafızlık yaparım dersen hem bu sürecin uzar hem de bir şekilde işlerin yoluna gitmez. Ben bunu çok yaşadım çünkü ben Kur'an'ı sevdiğim için, Allah rızası için ders yapıyordum. Ve önüm yani şu an da yaşıyorum bunu, hep bir şekilde yol açılıyor yani. E, gerek eğitimde gerek.
Allah kolaylaştırıyor değil mi?
Evet.
Yeter ki niyet Allah rızası.
Öyle.
Hafız olmak için bir zeka kapasitesi, alım gücümüzün olması gerekir. Niyetimizin Allah rızası olması gerekir.
Peki bunların dışında hafızlık için ne gereklidir?
Bir kere ilk önce düşünmeli, yani ben bu işi istiyor muyum? Yani ilk önce kendisinin istemesi lazım. Hafızlık çok zorlu bir yol gerçekten. Hani azimli olması gerekiyor. Sabır çok önemli bir şey, faktör.
Uzun bir süreç çünkü, değil mi?
Çok uzun bir süreç kesinlikle. Ve günün her saatinde ders yaptığınızı düşünün. Bu çok yani...
Sen genç kızsın, değil mi?
Evet.
Ay, senin yaşıtların arkadaşlarıyla geziyor, tozuyor ama sen oturup günde kaç sayfa ezber veriyordun?
Ee, değişiyordu. iki de beş de yaptığım oluyordu.
iki ile beş sayfa arası her gün ezber yapıyorsun.
Hı hı.
E, bu tabii senin arkadaşlarınla gezmene engel oluyor, dolaşmana engel oluyor, aynı zamanda ailene de engel oluyor. Bunun için tabii ki zekanın üzerinde belli bir sabır, irade, değil mi? Çelik gibi bir irade gerekiyor herhalde. Peki şunu diyor musun Nisanurcuğum? İyi ki hafız olmuşum.
İyi ki hafız olmuşum. Yani tekrar dünyaya gelsem tekrar hafız olurum. Bunu ancak hafız olanlar anlar. Bu şekilde.
Manevi zevkinden dolayı diyorsun.
Evet, manevi zevkini kesinlikle.
Peki burada senin gibi hafız olmayı isteyen ama tereddütleri olan kişilere ne gibi mesajların olabilir?
Arkadaşlar hiç düşünmeyin. Kendinizi hazır hissediyorsanız, Kur'an'ı eğer seviyorsanız ve bu işi istiyorsanız gerisi bir şekilde geliyor yani.
E, Nisanurcuğum, e, hafız olmak kişi için gerçekten azim, sabır, sebat isteyen bir iş dedik. Ailesi için de öyle değil mi sence? Ailen bu süreçte zorlandı mı? Sana nasıl destek oldular?
Ailenin desteği kesinlikle hafızlık sürecinde çok önemli. Bu süreç gerek annem gerek babam hiçbir zaman desteklerini esirgemedi. Belki de o desteklerden aldığım güçle ben bu kadar kısa sürede bitirebildim. Bir odayı benim için ayırmışlardı. Sürekli ben o odada ders çalışıyordum. Belki onları kısıtlıyordum e, gün içerisinde ama hiçbir zaman rahatsızlıklarını dile getirmediler. O zaman annem sürekli yani kızım şunu da ye, tamam çalış ama şeyini de eksiltme. Yemek getiriyordu bana.
İhtiyaç duyuyor muydun ailenin moral desteğine?
Evet, duyuyordum. Bir süreçte çok takılmıştım derslerimde. Ee, o zaman annem çok destek oldu bana. Mesela mutsuz gördükleri zaman desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Ee, derslerim çok sıkışık olduğu zaman yani ortamı bana hep hazırladılar.
Yani onlar da kısıtlandı mı? Mesela misafirliğe gidemediler, belki misafir kabul edemediler, belki gezmeye gidemediler.
Evet.
Senin dersin vardı, değil mi?
Evet, kesinlikle o şekilde oldu.
Yani bir hafız ailesinin de fedakarlık yapması gerekiyor, değil mi?
Gerekiyor kesinlikle.
Ay, Allah ailenden de razı olsun o zaman.
Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasaydı yani bu durumlara gelebileceğimi düşünmüyorum.
Onun için, e, hafızın ecri kadar anne babasının da ecri büyük oluyor.
Evet, bir de şu beni çok etkilemişti. Hani teyzem ilk başta bana hafızda anlattığı zaman cennette anne ve babama anneme taş takılacağını söylemişti. Bu beni çok etkilemişti. Yani
İşte o taş niye takılıyor? Öğrendin herhalde bu süreçte, değil mi?
<laughs> evet, öğrendim kesin.
Bu anlattıklarını dinleyen pek çok kişi belki de bugün bu saatte birer hafız olmaya karar verdiler.
İnşallah. Yani buna vesile olmuşsam eğer bu benim için çok büyük bir şey yani.
İnşallah bizim programımızın da amacı bu zaten.
İnşallah.
Böyle hayatları, örnek hayatları topluma göstermeye çok ihtiyacımız var.
İnşallah.
İnşallah Böyle insanlar çoğaldıkça toplumdaki insanlar da onları örnek alacaklar.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle paylaştıkların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.